Dünyanın en güzel mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Ya şunu deyip durma ya. Ay düşürdüm az kalsın. Anne, yemek yemek için seni bütün gün beklemeyeceğim. Geldim kızım, geldim. Affedersiniz beyim. Biz bir menü rica ediyorsun, ediyoruz. Çocuğunuz için bu taraf. Bu iş çok güzel bir restoran olmalı. Oğlum, kızım bekliyor. Hmm, dur şu menüyü alayım. Evet, sizin menünüz de budur. Kızıma düşürdün değil mi? Baba, sen kız sesi çıkartman lazım. Anne ben seçtim. Ben de seçtim.
Evet, alabilir miyiz menünüzü?
Evet tamam. Şunu ben anne şuraya koyayım. Ben bir çocuk menüsü.
Tamam.
Ben de bir patates. Aa yok, patates değil.
Tamam.
Ben de bir e, çilek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Kız anne beklerken ben bir şey yapsam.
Şirin Hanım. Efendim. Çık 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 çık. Tamam.
Ben bahçede dolaşmaya gidiyorum.
Geliyor hemen çiçek.
Biz de seçtik. Ha, ben sizinkini alayım. Çocuk menüsü kruvasan. Ama üzgünüm, çocuk menüsünde kruvasan vardır. O zaman ben de domates salçası alayım tabii ki de. Domates salçası ve çocuk menüsü. Ay.
Tamam.
Ay. Oturamadık bir türlü, gitti. Aa. Bıktım. Affedersin kırpık. Ha ha. Kankiş hadi gel. Geldim geldim kankişim. Burada iki saat beklemeyeceğim. Arkadaşlar yemekler gelene kadar sizi durduracağız. Kızım yemekler geliyor. Geldim anneciğim. Kızım sen de gel. Tamam anneciğim. İlk yemek bizimdir.
Şöyle vereceğim.
Ay.
Pardon. Size de şöyle kruvasanınızı verelim o küçük hanım.
Tabakta vermenize gerek yok. Çocuk elle yiyor zaten.
Çıkıt.
Evet, siz ne istemiştiniz?
Anne ben doydum. Onlar dedim ya, çocuk menüsüyle çilek. O bizim annelerimiz istemişler.
Aa, çilek kalmadı. Çocuk menüsü de kalmadı. Domates salçası ve yoğurt var.
O zaman biz onlardan alalım.
Tamam. Çilek kalmış.
Anne hadi gidelim.
Çilek almak isteyen var mı?
Ben alacağım. Kızım dikkatli ol.
Tamam. Çıkırt. Domates salçası hazırlanıyor.
Ya acaba nerede bir boş yeriniz var? Göstereyim. Şurası boştur. Teşekkürler. Ne istemiştiniz? Menü rica edebilir miyim? Tabii ki de. Ne alayım? Kasayı düşürdün. Affedersin. Kasayı koyayım. Beni düşürdün. Affedersin.
İşte küçük hanım. Sana şöyle. Size de şöyle.
Ayı. Ay, ben şurada yiyeyim. Kızım orada rahat rahat yesin. Hmm, buldum buldum. Ne istemiştiniz peki? Sonra ben kruvasan alayım. Tamam. Lale kruvasan. Ay. Lale kruvasan. Ay. Vay be, çok hızlıymış sizinki de. Ay.
Paraları alabilir miyim?
Ya doğru bir ya Laleciğim. Ay la, Laleciğim. Adım Tony. Affedersin. Ben şunu bir lokmada bitiririm ya. Ben bitirdim hanımefendi. Biz de bitirdik. Alın şu tabağınızı kıyılmadan. Biz gidelim anneciğim.
Parayı vermediniz.
Ay affedersiniz. Alın beş bin kuruş. O beş yüz.
Yetmiyor.
Yetiyor bir kere, yalan söyleme.
Yetiyor, tamam.
beş yüz bin kuruş verdi. Hatta ona parayı üstüne vermeniz lazım. Neyse alın size kırk beş bin kuruş. Uuu, tahmin ettiğim. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Lale! Mutfağı mı kırıyorsun?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dünyanın en güzel mutfak videosunu izlediniz. Gerçi e, mutfağı kırma. Mutfak kırılıyor. Ben şunu bir yere önleyeyim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
<laughs>
Gene geldim. Ne oluyor ya?